Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. O yüzden bakacaktık. Şimdi oyunun güncellemesi birazdan başlar. O yüzden biz şimdi bekliyoruz. Yani bekliyoruz derken birkaç maç yapacağız. Sonra yeni güncelleme eğer gelirse Oraya, oraya gireceğiz. Şu an haritaya gireyim. Farklı bir haritaya girdik. Kahverengi alayım. Böyle. Heh. Oyun başlıyor. Burada bir şeyler yazıyor. Neyse. Hadi başlasın start. Bir dakika. Heh, başlıyor arkadaşlar. Şimdi başladı. Crewmate, yani masum olduk arkadaşlar. İki sahtekar varmış. Biz şu an şunu şöyle yapalım. Sonra gidelim. Elektrik şu an kesik. Bakayım. Hı. Yeşil, yeşil ölmüş. Bu arada az önce ne yapmaya çalıştığımı biliyorsanız şu dok şey doktor olan, doktor skinli olan katil mi diyecektim. Ben de Verher yazayım. Verher. Bu ne ya? Arkadaşlar bu bunu okumaya bilen var mı? Casus. Bence arkadaşlar doktor, ben doktora oy vereceğim. Bence doktor. Doktora oy verdim ben. Olmadı. Neyse. Şu an hiç kimse atılmadı arkadaşlar aşağı. Bakalım kim atacak? Yani kim katilmiş onu bulalım. Ana elektrikler kesik arkadaşlar. Hemen elektrikleri düzeltmemiz lazım bizim. Şur şuraya geç. Geç geç geç. Ya geçemiyorum. Heh. Hadi elektrikler düzelttiniz mi? Aa, benden önce düzeltmişler zaten. Yok bunu, bunu değil de şuradaki görevi yapayım. Arkadaşlar burada. Buradaki görev yapıldı. Ana ne oldu? Oyun bitti. Player ve e, adı onu göremedim, neyse. Biz şu an Türk bayrağı, Türk rengimizi alalım. Şöyle.
İyi. Selam dedim. Oyunda Türk yok galiba. O yüzden İngilizce konuşacağım bildiğim kadar. Çünkü daha sekiz yaşında olduğum için çok da iyi bilmiyorum. Stars diyelim. Stars. Stars. Start. Bence de start. Start. Herkes start diyor. Ve başladı. İnşallah impostor oluruz. Yani impostor. Hadi impostor ver. Arkadaşlar impostor olduk. Yuppi. Şimdi gideceğiz. Impostor olduk. Neyse ne yapalım şimdi arkadaşlar. Sabotaj yapalım. Sabotajla ilk önce elektrik mi kessem, ne yapsam? O fikirdeki elektrik, elektrik kestim galiba şu an. Evet, elektrik kestim. Biz şu an elektriki görüyoruz ama bir dakika ya. Yaptı mı onlar? Neyse ben de şuradan... Aa! Report. Arkadaşlar bir dakika. Hemen şuradan referee diyelim çünkü e, bir şey çağırdı. Aslında arkadaşlar Molda benim takım arkadaşım ama şu an takım arkadaşımı satmayacağım. Onun bana desteki olabilir. O yüzden ben çağırana oy veriyorum. Kafe demiş. Poop red mi? Neyse bana oy vermediler şu an. Ve hiç kimse atılmadı yine. Arkadaşlar bu arada ben şimdi birkaç kişi de öldürmem lazım. Kill alamam şu an kill. Sen ona. Uy ya arkadaşlar ya. Bir adam öldüreceğim. Eden oyun bitti ya. Ben var ya en gıcık olduğum şey ne biliyor musun? Bir adam öldürmeden oyun bitiyor yani. Değil mi? Neyse. Allah'ım inşallah yine imposter ver. Yine imposter ver. Crewmate. Crewmate niye oluyorum? Crewmate olmak da güzel, böyle görevleri çözmek ama ben imposter'ı daha çok seviyorum.
Açıldı, ha, kapandı. Açıldı, kapandı. Açısı kapan. Masana ne? Aha. Hı. Açı. Hah, girdik şimdi. Şuradan şöyle şey yapalım. Hadi açıl. Ha, burası da açıldı. Burada birkaç görev olacak galiba. Ha. Evet. Şuradaki görevi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu görev de bitti. Ben arkadaşlar hiç ona ana ben arkadaşlar hiç oralara falan gitmeyeceğim. Saklanacağım. Çünkü aa, senin imposter mısın? Bir dakika bir dakika. Neredeler? Şimdi veya vazgeçtim arkadaşlar, gideceğim. Ya bu görev miydi arkadaşlar ya? Neyse yapalım. yedi yedi beş dokuz. Okey. Bu görev bitti. Allah! Öldüm. Arkadaşlar öl korktum ya. Bir anda öyle diye yapınca o hareketi. Omuzundan tuttu. Fıt diye oldu ya. Aa bakın arkadaşlar, bu oyuna para harcamış. Çünkü peti var falan. Şu an skin. Game'e bakacağım ne kadar hız varmış. Neyse, Crewmate. Bu kadar mı hız? Ana bu çok hızlı. Ya ne diyorsun ne ne? Ben de Türkçe konuşacağım bundan sonra. Selamın a leyküm. Selamun aleyküm. Merhaba dedim. Arkadaşlar bu arada Türkçe konuş konuşursanız sizi hacker sanıyorlar yani. Hacker sanıyorlar. Bilmediği dil olduğu için. Aha, şuradaki görevim var. Şimdi benim görecekler zaten masum olduğumu. Bakın ben masumum, bakın. Ben masumum. O da masummuş. Demek ki artık ı, ı olanlar ı masum. Görev yaptı çünkü.
Neyse ben tam görevimi yapayım. Allah. Report edildi. Report geldi ya. Ya ne güzel görev yapıyorduk. Tim tim diyelim. Tim tim. Tim arkadaşlar, tim. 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 Çünkü arkadaşlar bakın bu benim yanımda görev yaptı. Tim o yüzden. Tim. Tim çünkü arkadaşlar şey oldu. Biz görev yapıyorduk. Bakın imposter çıktı. Onunla ikimiz görev yapıyorduk ama o yoktu. Demek ki o bizim görev yaptığımızı bilmediği için o imposter. Ama inşallah şimdi ben imposter olurum ya. Imposter olmak istiyorum. Benim canım ya ağırlık kardeşim crewmate değil imposter'ı. Bu sefer çabuk katili bulmaya çalışacağım. Kim? Görev var. Tim değil galiba. Tim değil. Evet. Evet. Değil de Allah. Ka- oksijen kesilmiş hemen ne? dokuz çarpı çarpı dokuz sekiz sıfır doksan bir. Vuruldu. Çabuk çabuk çabuk. Tamamdır. Ben yine bu sefer o impostermış. Ama hayaletken de yapabiliriz bu görevi. Değil mi? Hayaletken de yapabiliriz. Hayaletken bu görevi yapabiliyoruz. Bu sefer arkadaşlar o çıktı. Yani benim şu mor olan çıktı. İnşallah şimdi de ben olurum ya. Arkadaşlar impostor olmayı niye seviyorum dersiniz, böyle sabotaj yapıyorsun, birileri böyle kaçmaya çalışıyorsun da yine crewmate olduk ya. Öf. Ben arkadaşlar oksijenin yanında duracağım. Kanki bak sen değilsin değil mi yine? Heh. Ana. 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 Allah. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Çabuk çabuk buraya yapraklar sıkışmış. Ya bırak şunu. Hı. Hemen üfür üfür. <gasps> Oymuş imposter. Neyse ben yine de yaprakları iş yapacağım. Yine mi tim ya? Tim diyeceğim chat'e, dur. Tim. I, Allah tim di tim demeyecektim, pardon, I diyecektim. I, I. Tim niye diyeyim ya? Masum.
Bir dakika bakın, merhaba diyeceğim şimdi, ne olacak? Bakın. Merhaba. Merhaba dedim ya şimdi. Merhaba. Arkadaşlar bu arada ben böyle böyle konuştuğumda da sözcükler geliyor. Bir bazı bir kere bir kere Türkçe konuştuğumda ne oldu biliyor musunuz? Hacker zannettiler evet. Ana elektrik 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 yapalım, elektrik elektrik elektrik. Ya şu şu şunu oynamayın. Oynamayın. <gasps> Report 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 report. V F R'yi derseler elektrik diyeceğim. Green. Evet evet yes. Green gibi gördüm ben de arkadaşlar. Green gibi gördüm. Çünkü bakın her herkes oradaydı. Kim öldürdü ama green, yani yeşil olan kişi böyle eğer birisini öldürürken böyle yanına uçuyor, böyle yanına uçuyor. Siyah bana oy vermiş bu arada. Yanına uçuyor. O da yanına uçtu gibi geldi bana. Imposter değilmiş. Imposter değilmiş be. Hala ama şey var. Lan. Bu ne? Bu ne görevi la? Bu ne görevi? Arkadaşlar hiç bilmediğim görev geldi. Ya ben pembe mi olurum ya? Allah aşkına. Sakın sakın başlatma oyunu. Başlatma Allah'ını seveyim. Başlatma. Hayır. Hayır başlatma. Başlatma başlatma. Şu renk olmak istiyorum burada. Uh arkadaşlar be. Sonunda be. Az daha sen pembe renk oluyordum ya. En sevmediğim renk. Kız mıyım ben? Erkeğim. Ana oyun attı. Arkadaşlar bu arada buradan da kendi haritanızı oluşturabilirsiniz. Mesela ben bu haritayı oluşturdum. Hadi kafayı. dokuz prens mi? on prens olsun. Böyle kofrin yazdığınızda bakın kendi haritanız oluşuyor. Baksanıza.
Böyle kendi haritanız oluşuyor. Zaten böyle böyle iş yapıyor. Burada game bur ana attı beni ya. Arkadaşlar bu arada burada da kod var. En altta kod diye bir yer var, tamam. Oradaki bir kodu böyle yazıyorsunuz. Neyse. Bu arada harflerin bir düzeni de var. Ben şu an polis haritasına gideceğim. Veya ilk haritaya gideyim. Ne yapayım? Yine gideyim. Bir olsun ya. Bu arada arkadaşlar oyunun yeni güncellemesi vardı. Şimdi size o güncellemeyi izleteceğim. Bak e, Among Us'ın e, izlettikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar oyunun yeni güncelleme haritası şöyle. Among Us Harry Stickman yaptığı için şu an açıyorum size. Şu an arkadaşlar yeni güncelleme haritası Among Us yazıyor zaten. Among Us yedi Şubat'ta başlıyor. Bakın siz şu Among Us ilk başındakine bakın. Şu Harry Stickman çünkü oynadığımız oyun değil. Bakın. Bakın aynısı değil mi? Aynısı arkadaşlar. Aynısı bakın. Güncelleme haritası böyle. Gördüğünüz gibi. Harry Stickman'e de bakabilirsiniz. Böyle olacakmış. Ben böyle duydum. Yani böyleydi. Böyle dediler. Bakın Imposter mesela böyle artık lazer atacakmış. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar e, bu videonun sonuna geldik. Oynamayı şey güncellemeyi unutmayın. Hepinize iyi günler ve bay bay. Son son kez şuraya bir gireyim dedim ben de. Ve bay bay.